Evet arkadaşlar merhaba. Bugün de üçgende açıları işleyeceğiz. Düzlemde doğrusal olmayan üç noktanın ikişer ikişer birleştirilmesiyle elde edilen geometrik şekle biz üçgen diyoruz arkadaşlar. A, B ve C noktaları üçgenin köşeleri, A B, B C ve A C üçgenin kenarlarıdır. Üçgenin iç kısmında kalan A B C üçgenin iç açıları, üçgenin dış kısmında kalan X, Y, Z üçgenin dış açılarıdır. Şimdi üçgende açı öze- özellikleri. bir. Bir üçgende iç açıların ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Şekilden de anlaşıldığı üzere B C'ye paralel olacak şekilde bir A X ışını çizelim. Z kuralından C açısı teta idi. Burası da teta olmak zorunda. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için alfa, teta son açımızda kaç derece olması gerekiyor? Beta olması gerekiyor. Yani alfa artı beta artı teta toplamı kaç derece? yüz seksen derece. iki. Bir üçgende bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki iç açının ölçüleri toplamına eşittir. Yani burada bakın beta artı teta kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. üç. Bir üçgende aynı köşede bulunan bir açı ile bir dış açı birbirlerini bütünler. Bakın burada bir dış açımız var, bir de iç açımız var. Bu üçünün toplamı kaç derece olmak zorunda? yüz seksen derece olmak zorunda. dört. Bir üçgenin dış açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Hemen örneğimizi inceleyelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dış açı ile iç açı birbirinin bütünleriydi. yüz kırk derece ise B açımız kaç derece olmak zorunda? kırk. yüz elli derece ise C açımızın kaç derece olması lazım? otuz. Hemen hatırlayalım. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşitti. Yani x'imiz o zaman neye eşit olmak zorunda? kırk artı otuza yani yetmişe eşit olmak zorundadır. Şimdiki örneğimizde ise Elif açı ölçer ile A B C üçgenin iç açılarını bulmak için şekildeki ölçümleri yapıyor. Buna göre x kaç derecedir? Bakın şimdi arkadaşlar burası yüz derece ile kırk derece arasında kalmış. yüzden kırkı çıkardığımızda kaç derece olmak zorunda? altmış. Aynı şekilde yüz yirmi ile elli derece arasında kaldığı için yüz yirmiden elli çıkardığımızda burası yetmiş.
Burada ise seksen derece ile x derece arasında kaldığı için kaç derecedir arkadaşlar? seksen eksi x derecedir. Üçgenimizin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için altmış artı yetmiş artı seksen eksi x eşittir yüz seksen olmak zorunda. altmış artı yetmiş artı seksen iki yüz on. Hemen sağ tarafa attık. Eksi x eşittir eksi otuz. Eksiler birbirine götürdü. X otuz derecedir. A B C bir üçgen, C E ve A D açıortay. Hemen isimlendirelim. A'ya A, B'ye B. Bakın arkadaşlar, iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olmak zorundaydı. Yani A artı B eşittir elli derecedir. Büyük üçgene baktığımız zamansa A B C üçgenin iç açılarını toplayacak olursak iki A artı iki B artı alfa eşittir yüz seksen derece olmak zorunda. Şurada iki parantezini alacak olursak iki parantezinde A artı B artı alfa eşittir yüz seksen. Ben A artı B'nin elli derece olduğunu biliyordum zaten. iki ile elliyi çarptığımız zaman yüz. yüz artı alfa eşittir yüz seksen. Alfamız buradan kaç derecedir arkadaşlar? seksen derecedir. A B C bir üçgen, açılarımız verilmiş. A artı B artı C artı D artı E artı F toplamı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bakın burada bütünler açılarımız mevcut. D açımız o zaman kaç olmak zorunda? yüz seksen eksi A eksi C. E açımız kaç derece olmak zorunda? yüz seksen eksi B eksi F. F açımızın kaç derece olması lazım arkadaşlar burada? yüz seksen eksi D eksi E. Bakın bir üçgen oluşturmuş olduk. Üçgenimizin iç açıları toplamı kaç derece arkadaşlar burada? yüz seksen derece. Hemen bu üç açıyı toplayalım. Şimdi yazalım. yüz seksen eksi A eksi C artı yüz seksen eksi B eksi F artı yüz seksen eksi D eksi E eşittir yüz seksen. Şimdi yüz seksenleri topladığımızda yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış, yüz seksen daha beş yüz kırk. Eksi parantezine alacak olursak A artı B artı C artı D artı E artı F eşittir yüz seksen. beş yüz kırktan kaç çıkartırsak yüz seksen olur. Aradığımız ifadenin cevabı ne olmuş oldu arkadaşlar? üç yüz altmış derece olmuş oldu.
İkizkenar ve eşkenar üçgende açılar. İlk olarak ikizkenar üçgeni inceleyeceğiz arkadaşlar. İki kenarı eş olan bütün üçgenlere biz ikizkenar üçgen diyoruz. Şimdi biz burada A B ile A C'nin eşit olduğunu biliyoruz. Bizler bunlara ayak diyecek olursak ikizkenar üçgende eşit kenarlar karşısındaki açıların ölçüleri eşittir. Yani ayaklardan tabanlara indirilen açıların ölçüleri ne olmak zorunda arkadaşlar? Birbirlerine eşit olmak zorunda. Aynı zamanda ikizkenar üçgenimizde şöyle bir özelliğimiz vardır. Bir ikizkenar üçgende tabana ait yükseklik aynı zamanda kenar ortay ve aynı zamanda açıortaydır arkadaşlar. Yani ikizkenar üçgende tabana indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya ayırır. Aynı zamanda bu nedir? Bir açı ortaydır. iki. Üç kenarı da birbirine eşit olan üçgene ise eşkenar üçgen denir. Aynı zamanda bir eşkenar üçgenin iç açıları birbirine eş ve her birinin ölçüsü altmış derecedir. Şimdi sorumuzu inceleyelim. A B C bir üçgen, D E'nin A C doksan derece, A D eşittir D C, A B eşittir B E olmak üzere alfa kaç derecedir? Şimdi bizim bazı sorularda çizgi çekmeye ihtiyacımız var. Bu da o sorulardan bir tanesi. Hemen A ile E'yi birleştirelim. Bakın şimdi arkadaşlar, şurada bir üçgenimiz oluştu. İndirilen dikme tabanı iki eşit parçaya ayırmış. O zaman ben A E uzunluğu ile E C uzunluğu ikizkenar üçgenin özelliğinden ne diyebilirim? Eşit diyebilirim. Ne demiştik? Ayaklardaki açıların ölçülerinin ne olması lazım? Birbirine eşit olması gerekiyor. Hemen buradaki açımızın kaç derece olması lazım arkadaşlar? yirmi beş derece olması gerekiyor. Aynı zamanda iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Yani E açımızda buradan elli bulduk. Bakın içeride bir tane daha ikizkenar üçgenimiz var. Bu ikizkenar üçgende tabanda, yani ayaklarda bulunan açıların ölçüleri de birbirine eşit olması lazım. Hemen buradaki A açımızı da elli derece olarak bulduk. Alfa eşittir elli artı yirmi beşten yetmiş beş derece olmuş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yukarıda verilen bilgilere göre alfa kaç derecedir diye sormuş. Şimdi bakın burada çok fazla üçgenimiz var. Hemen ben size çizerek yardımcı olacağım. seksen artı yirmi yüz. Şuradaki açımızın değeri kaç derece olmak zorunda? seksen olmak zorunda. Bakın şuradaki açımızın değeri de seksen derece olduğu için içeride bir tane ikizkenar üçgenimiz oluştu. İkizkenar üçgende aynı dereceye sahip olanların karşısındaki kenar uzunlukları birbirine nedir? Eşittir arkadaşlar. Hemen farklı bir renk daha seçelim.
Şimdi <clears throat> diğer üçgenlerimizi de inceleyecek olursak, bakın şurada bir tane yeşille çizdiğimiz bir üçgenimiz var. Burada da seksen artı elli yüz otuz. Buradaki açımızın değeri de kaç derece olması lazım? elli olması lazım. Bakın yine bir adet daha ikizkenar üçgen elde etmiş olduk. ellinin karşısındaki kenar, ellinin karşısındaki kenar eşit olmuş oldu. Bakın şimdi burada bir adet üçgenimiz daha var. Ve bunun tabanları ikizkenar olduğunu gösteriyor. Bir açısı altmış derece ise geriye kalan açıların toplamı yüz yirmi olması lazım ve bu iki açının birbirine eşit olması için aynı zamanda bu da nedir arkadaşlar? Bir eşkenar üçgendir. Yani o zaman elli artı alfanın altmış derece eşit olması gerekiyor. Alfa buradan kaç derece olmuş oldu? on derece olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar yukarıda verilenlere göre x kaç derecedir diye bir soruyla karşı karşıyayız. Evet, doksan, yirmi daha yüz on. Buradaki açımızın değeri yetmiş. Ters açılardan burası da yetmiş. yetmiş, elli daha yüz yirmi. Buradaki açımızın değeri altmış. Ters açıdan buradaki açımızın değeri de altmış. İçeride bir dik üçgenimiz var. X artı altmış artı doksan eşittir yüz seksen ise x buradan otuz derecedir arkadaşlar.